5 Mayıs Perşembe, Bir Gün Gazetesi. Nazım Alpman, Denizlere çıkan sokaklar. Türkiye'de 1960'ların ilk yarısından itibaren göreceli de olsa bir politik bahar yaşanıyordu. 1961'de kurulan Türkiye İşçi Partisi aleni olarak sosyalizmi savunuyor, emekçiler için iktidarın mümkün olduğunu anlatıyordu. Daha sonra devrimci öğrenci liderleri arasında yer alacak olan Aydın Çubukçu 17 yaşındayken Sivas Tip İl Merkezi'ne gidiyor. Partide görevli Ali adında bir işçi vardır. Yaşı tutmadığı için Aydın Çubukçu'yu üye yapamayacağını söyleyen işçi Ali, "Ama sen partiye gel, burada yapılacak epeyce iş var sana" diyor. Yalnız çok çalışacaksın, devrime 5 yıl kaldı. Bu anekdotu anlatan Aydın Çubukçu şu eklemeyi de ihmal etmiyordu. Sadece Sivas'taki işçi Ali değil, Türkiye'de herkes devrim olacağına inanıyordu. O yılların siyasi ve toplumsal havası bu yöndeydi. Yaşandığı dönemde Türkiye'yi sarsan 68 kuşağı hakkında bugüne kadar çok şey yazıldı. O dönemin ansiklopedilere, kitaplara geçmiş kahramanları bugün 70'li yaşlarını sürüyorlar. Gencecik yaşlarında tarih oldular. Bir bölümü idam edildi. Silahlı çatışmalarda öldürüldü, sağ kalanları ise uzun yıllar hapislerde yattı. Göze aldıkları az şey değildi. Devrim yapmak için yola çıkmışlardı. Arkalarında onurlu bir tarih bıraktılar. Giriştikleri hareketin faturasını çok ağır ödediler. 68 kuşağının genç yüzü vardı. Yaşları 18 ile 25 arasında değişen öğrenci önderleri yürekli oldukları kadar çalışkan, neşeli, esprili, şakacı gençlerdi. Hayattan tad almasını biliyorlardı. Mesela İstanbul Üniversitesi öğrencileri derslerden ve eylemlerden arta kalan zamanlarda Beyazıt'taki Çınaraltı Çay Bahçesi'nde oturup sohbet ederlerdi. Eğer gündemde protesto gösterisi, işgal, boykot gibi bir hareket yoksa konuşmalar Türkiye'yi kurtarma ekseninden uzaklaşıp yaşlarının gereği olan aşk kulvarına girerdi. Yine böylesi bir ortamda iktisattan Mehdi Beşpınar ve hukuktan Deniz Gezmiş birkaç arkadaşıyla çay içiyorlar. Üniversitenin en güzel kızlarından Tıbbiyeli Modesti de iki masa ileride oturuyor. Modesti, o yıllarda Cumhuriyet Gazetesi'nde yayınlanan bir çizgi romanın siyahlar içindeki esas kızı. Bu tıbbiyeli kız da siyah deri pantolon, siyah deri ceket giyiyor. Siyah saçları ve kömür karası gözleriyle çizgi romandan çıkıp üniversiteye düşmüş gibi duruyor. Bu benzerlik yüzünden kıza Modesti adı takılıyor. Bizimkilerin masada Modesti'nin ulaşılmazlığı üzerine derin tahliller yapılırken Deniz, zor işlerin adamı olarak ortaya atılıyor. Ben şimdi gider bu kıza bir ilanı aşk ederim. Yarım saat içinde götürür Beyazıt Kulesi'nde onu öperim. Arkadaşları da onu yüreklendiriyor. Oğlum hayal görme, sen kime ilanı aşk ettin ki?
Deniz cümlenin sonunu beklemeden kalkıp Modesti'nin masasına gidiyor. Kendisini ajitatif bir girizgahla tanıtıyor. Ben Amerikan emperyalizmine, Sovyet revizyonizmine, Roman dejenerasyonuna ve Yugoslav soytarılığına karşı mücadele eden Türkiye'li devrimci Deniz Gezmiş. Kız şaşırıyor ama Deniz'i tanıdığını da zarif bir biçimde belli ediyor. "Aa biliyorum, deli misin nesin?" Deniz, ilanı aşk gerekçesini de ideolojik bir temele dayandırıyor. Biz devrimciler her şeyin en iyisini, en güzelini isteriz. Buradaki en güzel sensin. Seninle arkadaş olmak istiyorum. Çekil git başımdan. Hayır, oturacağım. Deniz, Modesti'nin masasına oturuyor. Olayın tarihi tanığı Mehdi Beşpınar bundan sonrasını şöyle anlatıyor. Yarım saat dolmadan masadan birlikte kalktılar. Biz de 50 adım arkalarında yürüyerek takipteyiz. Beyazıt Kulesi'ne girip yukarı çıktılar. Yukarıda ne olduğunu bilmiyorum. Çünkü biz aşağıda kaldık. Deniz'le Modesti'nin arkadaşlığı 29 Ekim 1968'de başlayan Samsun-Ankara arasındaki Mustafa Kemal yürüyüşü yüzünden sona eriyor. Kız, yürüyüşe ben de katılacağım diyor. Deniz, olmaz diye diretiyor. Kız da inatçı. Son sözü Deniz söylüyor. Şu andan itibaren seninle aramızdaki her şey bitmiştir. Bir eylemden sonra Deniz Gezmiş, Bozkurt Nuhoğlu, Raif Ertem, Mustafa İlker Gürkan ve Mehdi Beşpınar'ın aralarında bulunduğu 9 öğrenci lideri tutuklanıp Sultanahmet cezaevine konuluyor. Deniz, cezaevinde de halkla bütünleşme çalışmalarını sürdürüyor. Sultanahmet'in en azılı mahkumuyla sıkı dostluk kuruyor. Arkadaşları onu uyardıklarındaysa Deniz son derece geniş açıklamalar yapıyor. Siz karışmayın, bir iş kotarıyoruz. Bu lümpenle Deniz'in ne işi olabilir diye düşünürlerken adam bir gün Bozkurt Nuhoğlu'na geliyor, Nuhoğlu soruyor. Deniz seninle ne konuşuyor? İyi güzel şeyler konuşuyoruz ama bir şeye kafam takılıyor. Nedir o? İstanbul'a Amerikan 6. filosu gelecekmiş. Deniz abi dedi ki bu gemilerden birini kaçırabilir miyiz? Tamam, gemiyi kaçırmak kolay. Ama biz Akdeniz'e inince bu gemiyi kime satarız? Hepsi çok gençtiler. Göze aldıkları şey az buz değildi. Türkiye'de devrim yapacaklardı. Ödeyecekleri bedeli de biliyorlardı. Ölümle dans ediyorlardı. O kadar ki ölüme giderken bile şaka yapmaktan geri durmuyorlardı. 6 Mayıs 1972 sabahı Deniz Gezmiş idama götürülürken kendilerinden sonra 4. sırada bulunan idam mahkumu olan Mete Ertekin'e şöyle seslenebiliyordu. Mete, korkma, sen gelene kadar orayı da örgütleyeceğim, merak etme.
Bu hikayelerin daha geniş versiyonu İBB yayınlarından yarın akşam Cemal Reşit Rey'de yapılacak bir anma toplantısından sonra piyasaya da verilmiş olacak. 68'in birinci tanıkları yaşadıklarını yazdılar. İdamların 50. yılında. Denizlere çıkan sokaklar.